Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İspanya Başbakanı Pedro Sanchez'in Filistin Devleti'ni tanıyacaklarına ilişkin, Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas, Ürdün Kralı ikinci. Abdullah ve Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi'yi telefonda bilgilendirdiği duyuruldu. Haberde, Filistin Devleti'nin tanınmasıyla iki devletli çözüm temeline dayalı bir uluslararası barış konferansı organize edilmesi görüşünü en başından beri ısrarla savunan Sanchez'in, ana aktörlerle yaptığı telefon görüşmelerinin bölgede barış, güvenlik ve refahın getirilmesine yönelik diplomatik çabalarının bir parçası olduğu belirtildi. Sanchez, İspanya hükümetinin kendi hür kararıyla Filistin Devleti'ni tanıyacağını birçok kez dile getirmiş ve buna uygun bir zamanda yapacaklarını duyurmuştu. İspanya Başbakanı, hükümetin bu yönde atacağı adım için Birleşmiş Milletler'de geçen hafta yapılan Filistin'in tam üye olarak tanınmasına yönelik görüşmelerden sonra olacağına dair sinyaller vermişti. İspanya'da sol koalisyon hükümeti haftalık olan Bakanlar Kurulu toplantısını yarın yapacak. Efe Haber Ajansı, Sanchez'in telefon görüşmelerinin Filistin Devleti'nin yarınki Bakanlar Kurulu toplantısında tanınacağı anlamına gelmediğini ancak bu kararın her an çıkabileceğini yazdı. İspanya, İrlanda, Slovenya ve Malta Başbakanları yirmi iki Mart'taki Avrupa Birliği zirvesinden sonra yaptıkları ortak açıklamada, bölgede kalıcı barış ve istikrarı sağlamanın tek yolunun İsrail ve Filistin devletlerinin yan yana, barış ve güvenlik içinde yaşayacağı iki devletli bir çözümün hayata geçirilmesi olduğu konusunda mutabıkız, demişti. Sanchez, İspanya'nın girişimine destek bulmak için geçen günlerde Norveç, İrlanda ve Slovenya'ya gitmişti.